Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu videoda sözcükler arası anlam ilişkilerine zıt anlamlılık, diğer ismiyle karşıt anlamlılık konusuyla devam edeceğiz. Şimdi zıt, karşıt adı üstünde ne demek? Anlamca birbirinin tam tersi olan sözcükler demek. Mesela diyebilirim ki uzak, arasına çarpı koyalım artık karşıt anlamlı olduğu için, yakın veya bulanık, berrak veya kirli, temiz, içeri, dışarı, ileri, geri, güzel, çirkin, iç, içeri dışarı yazdık ama yine de bunu da yazalım. İç, dış, soğuk, sıcak, sağ, sol, zengin, fakir. Gördüğünüz gibi anlam olarak birbirinin tam tersi şeyleri ifade eden sözcüklere ben ne diyorum? Zıt anlamlı sözcükler diyorum. Ama karıştırılan bir nokta var. Karıştırılan nokta ne acaba? Not diyeceğim. Hiçbir zaman unutmayacağım. Bir sözcüğün olumsuzu, olumsuzluk eki almış hali o sözcüğün zıt anlamlısı, karşıt anlamlısı değildir. Bunu çok açık bir şekilde zihnimize kazıyalım. Bir sözcüğün olumsuzu o sözün zıt, karşıt anlamlısı değildir. Ünlem. Mesela yürümek sözcüğünün şöyle diyelim, aklımızda kalsın.
Zıt anlamlısı, bir de karşıt anlamlısı olsun.
Şimdi yolda yürüdüm. Yolda yürümedim. Bakın yürümek sözcüğü M M olumsuzluk eki aldı değil mi? O zaman yürümedim. Olumsuzu.
Burada yanlış yazmışız. Karşıt yazdık buraya. Zaten ikisi de aynı <laughs> anlama geliyor. Buraya zıt, buraya da olumsuzu diyelim. Yürümek olumlu. Yürüme mek. Bakın burada büyük yazdığım M olumsuzluk eki. Karşıt anlamlısı değilmiş. Zıt anlamlı olarak ne bulabilirim yürümek sözcüğüne? Durmak diyebilirim. Değil mi? Bakın durmak sözcüğünde herhangi bir olumsuzluk eki var mı? Yok. Buradaki makmek mastar eki. Bu şekilde aklımızda bunları çok iyi bir şekilde tutmalıyız arkadaşlar. Genellikle zıt anlam çok kolay bir konu ama karıştırılan bir noktası var. O da bir sözcüğün olumsuzu onun zıt anlamlısı değildir. Olumsuzluk eki görüyorsam ben burada derim ki bir sözcüğün olumsuzu söz konusu, zıt anlamlısı değil. Bunu unutmamak kaydıyla kendinize dikkat edin. Hepinize iyi çalışmalar. Kafanıza takılan yerleri yorumlar bölümünde her zaman sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.